Kıbrıs Düello'ya hoş geldiniz. Şimdi konuklarımızı davet edelim. Başlayalım.
Canlarıma bak feleğim olsun ne çıkarttı be. Hilmo, el Hilmo.
Sizden bir ricam var.
Evet söyle buyur canım.
Bu çizgiden bu tarafa çok gelmeyin.
Nereden?
Buradan.
Ama bananalar var arkada.
Ne var şeydi, borderline'dir bu.
Şişman çıkan sen bilin.
Rasvetali yabloni i gruši, poplili tumani na pekoj, Vitadil da na berekatuşa, novi soj, kifirik da krutoj.
İnsanlar. Hepiniz hoş geldiniz programıma. Ahmet abicim ne yapan?
Hoş bulduk canım, ne var kızların hatırını sormak?
Onlar kalsın şimdi.
Yoksa onlar dokuz aylık değil. Bu yedi aylıktır, bu da altı buçuk aylıktır. Ne sorman hatırlarını?
Zaten öyle gözükürler. Şimdi soracağım.
E nasıl nasıl gözüküyor sormazsan nereden anlayacaksın?
Onlar bekledi.
Ne için sorma?
Hayır.
Soracaksın!
Bu mikro...
Sorman lazım! Ha?
Önümde durma duvar gibi.
Aman seninle dursan ne olur uğraşta? Bostan korkulu. Evet çek yavrum.
Bir daha geliyorum Napan'dan. Ahmet abicim ne yapan?
Sana ne? <laughs> Hiç merak etme, hiç aramadın bile beni, hayırsız.
Çok merak ettim, söyle.
Aldın intififten adamları çıkar, konuşma. Çıkarttın programa, ondan sonra onlar tutmayınca Ahmet abi programa çıkar mısın? Sen Naomi Campbell'a benziyorsun aslında ha.
Kime?
Naomi Campbell bilmem kara cahil.
Naomi.
Naomi Campbell be manken.
Hayır, bence ben Angelina'ya benzerim.
Mangelina'nın gözleri renklidir, senin gözünde renk yok.
Olabilir.
E konuşamaz zaten.
kırk yaş üstü İngiliz bırakmadı adada.
Bir dur.
Ne yaptım kendilerine?
Bütün köy imza topladı onu adadan attırsın.
Sana söyler ha, İngiliz bırakmadı.
Ne yaptım kendilerine?
Ruhlarını okşa okşa ruh bırakmadı.
Oo, başka taraflarını okşadım ama. <laughs>
Evet.
N T L turları adaya kestiğin için Ahmet Faraş var diye kırk yaş üstü turlar kalktı, kadınlar gelmez.
Niçin? Neden bu işe?
Ne yaptım o karılara ben bugüne kadar? Bir ispatın var mı?
Var, kese köpük Kervansaray şahit.
Ne yaptım kendilerine?
Kese köpük.
Kese köpük.
Sadece konuştum, K K T C'yi tanıttım.
Ne yapan kese? Ha, masaj, kes, kese, köpük.
Tanıttı. Elinde beyaz kalıp sabunla, sabunlaya sabunlaya kese kese.
Kese. İngiliz kadın bırakmadım bunun için adada.
İngiliz, Alman, Alman, İngiliz
İngiliz de Alaman derse sen İngiliz'e dönen.
İngiliz demedim ya.
yok.
Duyman mı be sen?
Ben galiba sağır oldum.
Ha, e, Çağrı Bey, e, bu, bu, bu akşam Baharcımızın hiçbir formu yoktur.
Ben bıra- bırakıyorum onu.
Asapları bozuktur. Erkek arkadaşıyla arasında bir problem vardır galiba.
Doğru. Gecem iyi geçmedi.
İnşallah olur yani. E yeter boşuna gelmeyelim programa yani. Nereye kaçtın?
Kıbrıslılar belediye pazarına ne der?
Banda buraya! Bum bum.
Bravo.
Yavru kuş.
Kıbrıslılar dönel kavşak demez ne der?
Döner kavşak demez nedir?
Ne der?
Ahmet gibi çember.
Hadi. Yes, değiştir değiştir doğru.
Aferin, aferin.
Kıbrıslı sümüklü böcek demez ne der?
Karavolli.
Yes, değiştir. Kıbrıslı gri demez ne der?
Gri, ne bileyim ne der?
Yes. Ne der işte o renge griye ne derik biz?
Bir saniye ne der?
Hadi tahmin.
Turanj, kahverengi.
Hayır. G harfiyle başlar. İlk harfi G.
Gri, e bilmem.
Ben sana Tamam değiştik hadi. Değiştik, Safiye gelsin.
Evet sor.
Sefer bilmezsen.
Safiye Kıbrıslılar gri renge ne der? Ne derik gri renge?
Anladım, şimdi buldum.
Dur durdum.
Anladın?
Ya söyleme, söyleme.
Hadi ilk harfi G söyledim.
Taki.
Geynen başla.
Tahmin et ya.
Burşini.
Ha?
Yes be, bravo.
Yaşa be Burcu.
Kıbrıs'ta gidiyorum denize yüzmeye demez ne der? Bir dakika.
Bir saniye çocuğum sen.
Gidiyorum yüzmeye denize.
Bir saniye işim var.
Bir...
Bir dakika. Bir şey söyleyeyim. Makyaj yaptım boşuna.
Ne makyajı yaptın? Zaten çirkinsin. Sevgilim gel dön bana. Gel birlikte olalım. Aşkımı sunayım sana. Sana, sana, hep sana.
Bir şey söyleyeceğim.
Oh Allah Allah Allah.
Bir dakika.
Gel artık yerinde dur. Bir daha.
Geliyor sorum tekrardan.
Ha.
Kıbrıs'ta gidiyorum denize yüzmeye demez ne der?
Gidiyorum yıkanayım da geleyim.
Yes be, bravo, değiştir.
Ha.
Yaşa be. Benim yanımda senin uzağında söyle annem.
Bir dakika. Demek istiyorum ki yani birazcık uzakta dursun, ikimize de patlamaz.
Neyi demek istiyorsun? Mesela. <laughs> Mesela saat onda.
İkimize de yaklaşmasın.
Kırmızı nokta. Mesela saat onda.
Gelmesin.
Ya sor canım sor.
Kıbrıslı kavun demez ne der uzak?
Kavun nedir?
Ha? Ne derik? Ne der?
Kabak der.
Kabak mı?
E kavun der. Ga kavun.
Kavun da. Yes, kavun değiştir.
Maşallah sek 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 sek.
Sek sek. Kıbrıslı yanlışlıkla birine çarptığında pardon demez ne der? Ne der?
Yürü boyanı.
<laughs> bu, bu biraz kaba oldu. Ne derik biz? Biri çarptığında ne der? Pardon demez ne der?
Oh be de devam et.
Bir iki ay Londra'ya derler ya soruyu öğrenip gelirler, soru derler.
Yok artık. Hani sorry derler. Yes, bu değiştir.
Ha, e,
Girne Kalesi kaçıncı yüzyılda yapılmış bir kaledir?
Tabii ki yedinci yüzyıl.
Bravo be, bravo. O, ya, o yapmadı gerçekten gördün.
bak bak bilgiye bak maşallah. Bana abuk sabuk şeyler sorma.
Çok güzel bir şey.
Bana aşk içerikli şeyler sor.
Şimdi aşk geliyor.
Ne geliyor?
Kıbrıs'ın aşkı.
Senden mi aşk geliyor? Afrodit misin sen?
Hayır, ben yo ben
Sarılabilir miyim sana? Sarılmak istiyorum.
Kıbrıslı tavuklu makarna demez ne der?
Makarna lider! <laughs> Red Bull içtim de geldim.
Çok belli.
<laughs> Kanatlandırır.
Tam kanatlı.
<laughs>
Bu da deli.
Hayır.
Patlayınca balan biraz o yanda.
Biraz uzak tut, yukarıda tut. Kıbrıs'ta çok sık kullanılan solina ne demektir?
Hat.
Solina.
So Solina çok önemli.
Solina. Bir şey söyle Ahmet abiye bakarak.
Solina, Solina.
Söyle bakayım.
Solina Demir.
Uzak uzak. Demir ne? Tam demir ne? Kadının aklına karıştırdın.
Ama deli ettin beni be dur.
E, tabii deli oldum.
Demir ne? Demir nedir?
Duyunca Solina'yı ben de alsam ben de deliririm.
Ne dedi?
Duygucuğum, Kıbrıslı mont demez ne der?
Manto, palto, e, e, sakko, sakko.
O yok. Mont demez, evet.
Ha?
Bravo, değiştir, doğru. Kıbrıslı sağır yılan demez ne der? Yeah, bu bir.
Bufi. Bende de var. <laughs>
Kıbrıslı kontak demez ne der? Araba kontağı.
Asfalya.
Ne asfalyası?
Yok artık. Ama ne bileyim deli etti beni bu adam.
Kontak, araba kontağı. Ona bakma sen, boş ver.
Kontak.
Araba kontağı. Ne derik ona? Onun yerine.
İsviç.
Yes be, bravo, değiştir.
Bravo.
Afiyet olsun Duygu.
Sağ ol canım.
Kıbrıslı korna demez ne der?
Boru.
Bravo, değiştir. Kıbrıslı Ağustos böceği demez ne der?
Kıbrıslı tarantula demez ne der? Ne der?
Ne der?
Solucan.
Soracağım dedi, soracağım. O başka böcekten bahsederek soracağım.
Böcek gibi böyle ayakları.
Kertenkele.
Yok. Kıbrıslı tarantula demez ne der? Türetebilin.
Kırk ayak.
Kırk ayak değil. Birazcık daha türet, başka bir şey.
Burnu kapan.
Yok. O bu kalem o. Başka bir şey.
Nedir be?
Hadi türet.
Bö bö.
Üç harflidir. Ha yes be, bravo.
Bödür bö bö.
Yes, değiştir.
Al canım.
Ahmet abi dur. Yukarıda patlayabilir.
Derhal!
Bir dakika.
İmdat!
Kıbrıslı yeşil zeytin demez ne der?
Çakıştes!
Kıbrıs'ta çok sık kullanılan goflamak kelimesi ne anlama gelir?
Fitleme.
Goflamak.
Galyana.
Galyana değil ya.
Gofa.
Burada veririk şu biz. Burada veririk şu biz. Ne yes be!
Gaza.
Ne getirir? Gaza getirir.
Aman gaza getirme
Değiştir.
Aman da
bizim telifimiz.
Süper.
patlayacak ben de bu da ben korkarım.
Bir, o bir şey söyleyeceğim patlayabilir, dur.
Saçmalama sen de baksana ne?
Korkarım. Ha.
Kıbrıslı arduç kuşu demez ne der?
Kukuk kuşu. Cikla.
Ya yes be, bravo, her şey bilir her şeyde ha.
Ha gel.
Kıbrıslı kuluçkaya yatan tavuğa ne der?
L'den mi başlar yavrum?
Neyle başlar? Le.
L'den mi başlar?
Bilmem hadi. Bak patlayacaksa bilemezsin.
L, O, S, K.
Kıbrıs'ta çok sık kullanılan gomma kelimesi ne anlama gelir?
Arkadaş.
Yes, değiştir, bravo. Kıbrıs'ta çok sık kullanılan ıskarta kelimesi, ıskarta kelimesi ne anlama gelir?
A, adi adi. Adi işte nedir be?
Hadi hadi.
Nedir be adidir işte ıskarta.
Olur be. Yani şey yapar.
E, şey yapmaz. Nedir be?
Ne nedir?
Ne yapmaz? İşe yaramaz.
Iskarta. Ha aynen öyle, işe yaramaz.
Ha, öyle bir şeydi galiba. Ha.
Bravo, değiştir. Kıbrıs'ta zararsız ufak kertenkeleye ne der? Sen patlasın sen de.
Mi, Şa,
Kıbrıslı uzak uğur böceği demez ne der?
Ateş böceği.
Yok. İlk harfi B.
Attım.
Kıbrıslı uğur böceği demez.
Baba ora.
Yes, değiştir, bravo. Kıbrıslı patates demez ne der?
Patates demez nedir? Bu patlayacak ha.
Ne der? Patat patates demez ne der?
Nedir be?
Patlasın.
Nedir be?
Ne der? Nasıl?
Pa- patates, patates.
Yes, patates.
Patates.
Patates değiştir, bravo. Kıbrıslı börek demez ne der?
Bitta der.
Ne der?
Bitta. Vermesin seni. Kameraman şu yanımdaki Kübalı karı habire bana suikast yapmaktadır. Sana bir çift silikon yaptıralım biz.
Sa- seni ne bileyim.
Ay bu çok körpe ayol. Yaşlı karılar getirin ma böyle şey maçür yani. Olgun bu ne ayol şaka gibi. Anaokul talebesi. Aa, bir şarkısın sen ömür boyu sürecek.